Ve an İbni Mes'udin radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. 544 nolu hadisimiz. La hasede anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. La hasede illa fitneteyn. Şu iki kişiye imrenilse yeridir. Haset edecekseniz şu iki kişiye haset edin. Kıskansanız yerindedir. Haset caiz olsa şu iki kişiye haset etmeniz gerekir. Racülün atâhullahu mâlen fesellatahu alâ heleketihi. Allah'ın kendisine mal verdiği ve bu malı yerinde harcayan kişi. İyiliksever, hayırsever Müslümanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıskanılacak, imrenilecek bir kişi olarak anlatıyor. Hayırda olursa gıptadır, şerde olursa kıskançlıktır. Gıpta edin, imrenin. İmrenmek nedir? Onun gibi olmaya gayret edin. Malını Allah yolunda veren kimse, harcanacak yere harcayan kimse, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle imrenilecek kişidir. Fesellete ve ala heleketi fil hakki. Hak yolunda harcayan. Ve raculun atahullahu hikmeten fehuve yakdi biha ve yuallimuha. Allah'ın kendisine hikmet verdiği ve bu hikmeti yerli yerinde kullanan, onunla hükmeden, gereğini yerine getiren ve bunu başkalarına öğreten kimse. İlim yerine hikmet ifadesinin kullanılması çok anlamlı. İlmin yerli yerinde değerlendirilmesi. İlim bir ganimettir, ilim bir nimettir, ilim bir fırsattır, ilim bir özelliktir. Ama bu bilgi yerli yerinde kullanılmalıdır. Ve bu ilim yerinde kullanıldığı zaman anlam ifade eder. Yersiz kullanıldığı zaman, hikmete riayet edilmediği zaman kaybedersiniz. Hikmet nedir? Vad'ul eşyai fi mevadi'iha. Her şeyi yerli yerine koymak demektir. Cenazedeki konuşma farklıdır. Düğündeki konuşma farklıdır. Mücahitlerin önündeki konuşma farklıdır. Çocuklara yapılacak nasihat farklıdır. Yaşlılarla konuşma farklıdır. Öğrenciyle konuşma farklıdır. Cahille konuşma farklıdır. Alimle konuşmak farklıdır. Dolayısıyla kime, ne zaman, nasıl hitap edeceğimizi bilmek durumundayız. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmet. Rabbinin yoluna hikmetle davet et.
Vel mev'izatil hasene, güzel öğütle davet et. Ve cadilhum billeti hi ahsen, onlarla en güzel şekilde mücadele et. Mücadelede, sözlerimizde, tavırlarımızda neyi takip edeceğimiz tarif edilmiştir. Peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler, Allah'ın sevgili kulları hangi metodu izlemişlerse onu izlemek durumundayız. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayırsever, iyiliksever Müslümanın imrenilecek, gıpta edilecek kimse olduğunu anlatıyor. İlim ve mal insanlığa güzel bir şekilde takdim edilirse, o mal, bilgi, teknoloji yerinde kullanılırsa elbette gıpta edilecek bir durum olacaktır. Abdullah Amr İbn-i As radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Zâtür Rika gazvesinde komutan olarak tayin edilmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ve emrindeki askerlere bu seriye öncesi bilgi verirken, talimat verirken Amr İbn As gelmiş, ya Resulallah dua et de ben bu askeri harekatta şehit olayım demişti. Efendimiz ellerini kaldırdı. Ya Rabbi dedi, Amr İbn As'ı gazi olarak mal mülkle sağlıklı bir şekilde dönmesini nasip eyle dedi. Ya Resulallah, ben sizden şehit olmayı istiyorum. Siz mal mülk diyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ni'mel malus salih lirraculis salih. Salih kimse için helal mal ne güzeldir. Salih kimse için, malı yerinde harcayacak kimse için helal mal ne güzeldir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şükreden zenginleri takdir etmiştir. Müminin kuvvetli olması gerektiğini beyan etmiştir. Çünkü zenginlik hayra vesiledir. Zenginlik hizmete vesiledir. Zenginlik yardıma vesiledir. Zenginlik fakirlerin, yoksulların, dulların, yetimlerin elinden tutmaya vesiledir. Sa'd bin Ubade geldi, ya Resulallah, ben daha fazla hayır yapmak istiyorum dedi. Her akşam Ashab-ı Suffe'den 80 talebeye yemek veriyordu. Kazanlar, tencereler giderken Sa'd'ın kazanları diyordu millet. Buna rağmen daha büyük zenginlik istiyor. Sebebi innemel fi'alu bil mal. Çünkü hayır işlemek malla olur ya. Ya Rabbi onu şükreden zenginlerden eyle anlamında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etti.
Tarih boyunca İslam alimleri arasında tatlı bir tartışma var. Sabreden fakir mi eftal, şükreden zengin mi? Ve bu tartışmanın sonunda genel kanaat şudur ki, fakir sabredecek, mecbur. Başka çaresi yok. Ya sabredecek, ya şikayet edecek, isyan edecek, karşı gelecek. Ama zengin ya şükredecek ya da azgınlığa düşecek. Mal onu azgınlığa düşürebilir. İçki, kumar, fuhuş, faiz, haramlara düşürebilir. Dolayısıyla zenginlik daha zor. Şükreden zengin olabilmek daha bir fazilet. Ancak şu var, cennet kapısı bana gösterildi diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fakirlerin zenginlerden şu kadar sene önce cennete girdiklerini gördüm. Peki zenginler, onlar hesap vermek için bekletiliyordu. Yani az malın, evet çok malın hesabı vardır ifadesi.